Dış politikada, diplomatik temaslarda sıcak bir hafta geçiriyoruz. Sevgili seyirciler, Cumhurbaşkanı Erdoğan Polonya'ya indi ve karayoluyla Ukrayna'ya gidiyor. Oradaki Cumhurbaşkanı Zelenski ile bir araya gelecek ve bu görüşmeye Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres'in de katılması bekleniyor. Ee, önümüzdeki dakikalarda ortak bir açıklama da yapması bekleniyor. Üçlünün. Bu arada savaş devam ediyor. Harkov'ta yoğun bir bombardıman var. Ee, Rusya Savunma Bakanlığı'nın açıklaması endişe verici. Zaporijya nükleer santrali bir kısmı yedekleme tesisinin hasar aldığını söylüyor bakanlık. Eğer bombardımanlar devam ederse nükleer santral vurulabilir uyarısında bulundu Rusya Savunma Bakanlığı. Pek çok gelişme var. İsrail'le normalleşme süreci. Bütün bunları Beykoz Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Burak Küntay ve emekli Büyükelçi Hulusi Kılıç'la konuşacağız. Sayın Küntay, Sayın Kılıç, efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Sağ olun efendim. Sayın Büyükelçime de sonsuz sevgiler, saygılar, hürmetler. Sizin vesilenizle hasret gidereceğiz.
Çok teşekkür ederim.
Sayın Kılıç,
Ben de sizi ve e, izleyicilere selamlamak istiyorum. Burak Hoca ile programa katılmak da benim için büyük bir zevk ve ayrıcalık olarak nitelendiriyorum.
ne güzel, bizim için de zevk ikinizle aynı yayını yapabilmek değerli isimlerle. Sayın Kılıç, isterseniz sizinle başlayalım. Ee, süreci biliyoruz, önemli bir süreçten geçiyoruz. yirmi dört Şubat'tan bu yana e, Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski ile Cumhurbaşkanı Erdoğan ilk kez yüz yüze görüşecekler ve bu görüşmeye de Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri de katılıyor. Ee, söyler misiniz öncelikle bu görüşmenin önemiyle başlayalım. Ne anlam ifade ediyor Ukrayna'ya, Rusya'ya ve tüm dünyaya?
Bu görüşme çok önem arz ediyor. Aslında tarihi bir görüşme. Dünyanın gözü de e, Ukrayna'da bugün. E, bildiğiniz gibi daha önce e, Cumhurbaşkanımız e, Putin'le iki defa görüştü. on dokuz Temmuz'da Tahran'da görüştü. Ayrıca beş, e, beş Ağustos'ta da Soçi'de görüştü. Şimdi yüz yüze görüşmek önemli. E, savaş başladığından bugüne, yirmi dört Şubat'tan bugüne çeşitli telefon görüşmeleri olmuştu. Bu defa yüz yüze görüşüyor ve görüşmede Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres'in de olması ayrı bir önem arz ediyor. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri ile Sayın Cumhurbaşkanımız işte üçlüde bir görüşme yapacak. Ee, uzun süreden beri e, Ukrayna ve Türkiye siyasi görüşmeleri de yapılmamıştı. Daha doğrusu ikili görüşmeler de olmamıştı. Şimdi bu fırsattan bir istifade, stratejik ortaklık var arada. İlişkilerin tüm boyutları e, incelenecek. İşte Sayın Cumhurbaşkanımıza refakat eden heyete baktığınızda e, önemli bakanlar var. Bu bakanlar da hem karşıtlarıyla görüşmeler yapacak hem de heyetler arasında görüşme yapılacak. E, bu görüşme dediğim gibi tarihi bir e, nitelik arz ediyor.
Dünya biliyor ki savaşın başından beri Türkiye bu savaşı durdurmak, gözyaşını durdurmak için elinden gelen ne varsa yapmaya çalışıyor. İşte on Mart'ta Antalya'da Dışişleri Bakanlarını bir araya getirdik. yirmi dokuz Mart'ta iki ülkenin heyetleri İstanbul'da bir araya geldi. Sonuç olarak tahıl koridoru e, meselesi iki yirmi iki e, Temmuz'da. Bunlara baktığınızda e, Türkiye'nin dışında bu kadar e, bu sürece dahil olan ve sorunun çözülmesi için çalışan bir başka bir lider yok. Biliyoruz Avrupalılar, Batılılar silah satıyorlar. Biz de bu savaşın önlenmesi için elimizden ne gelirse yapıyoruz. Putin'le bir dostluk ilişkileri var Sayın Cumhurbaşkanımızın. Bu da bu süreç için büyük bir kazanım. Yani Türkiye'nin eli açık, herkesin elini sıkabilecek durumda. İşte ambargo uyguluyor Batılılar. Türkiye bölge ülkesi, önemli bir ülke. Hem Ukrayna'nın hem Rusya'nın dostudur. Bu dostluğu çok iyi bir şekilde kullanmaya çalışıyoruz. Tabii ki engeller var, olacak ama en önemli son günlerde yapılan şey tahıl koridorunun açılışına ilişkin anlaşmadır. Bu anlaşmaya Birleşmiş Milletler'in Genel Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin katılması da büyük bir önem arz etmiş ve dünyada büyük bir e, yankı yapmıştır ki bu da Türkiye'nin e, artı hanesine en iyi şekilde yapılmıştır. Şimdi de e, inşallah bu Ukrayna'da e, Lviv'deki görüşmede e, barış koridoru meselesi gündeme gelir. Barış koridorunun açılması için e, bir süreç başlar. Biz de bundan mutluluk duyarız. Bölge ülkesiyiz biz. E, geleceğimiz de bizim e, aynı şekilde. Onun için sürecin, bu barışın bir an önce sonuçlanması, kanın, gözyaşının durması tek arzumuz. Türkiye'de bunun için çalışıyor. Cumhurbaşkanımız bunun için çalışıyor. E, bu bakımdan e, biz büyük bir ümitle bu toplantının, bu görüşmenin sonucunu bekliyoruz.
Evet, Sayın Kılıç, acaba barış e, umduğumuz kadar kolay gelir mi? Çünkü bölgeden de, özellikle Harkov'tan da iyi haberler gelmiyor. Onu da soracağım. Acaba bunlar nelere gebe olabilir diye. Sayın Küntay, e, size de bu görüşmenin önemini değerlendirmenizi isteyeceğim. Daha önce pek çok lider, pek çok e, önemli bürokrat e, Ukrayna'ya gittiler. Polonya'ya kadar uçtular. Oradan demir yoluyla ya da karayoluyla ancak Lviv'e ulaşabildiler. Lviv'de biliyorsunuz e, ilk savaşın e, patlak verdiği zamanlarda en büyük hasarı gören şehirlerden biri. Dolayısıyla e, bu ziyaret ilk Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Zelenski arasındaki savaştan sonra yüz yüze olması bakımından da önemli. Türkiye'nin hem barış konusunda hem de sevkiyat konusunda e, katkıları da ortada. Sayın Küntay, neler söyleyeceksiniz? Ayrıca bu ziyarete Birleşmiş Milletler'in Genel Sekreterinin de katılıyor olması e, ayrı bir önem arz ediyor sanıyorum.
Evet, şimdi bir kere önce şunu söyleyeyim. Sayın Büyükelçimin dediklerine tamamıyla iş-, e, iştirak ediyorum. Bunlara ek olarak bir kere şunu unutmamak gerek. E, Soçi'yi sizle yine bu ekranlarda değerlendirdiğimizde orada şunu söylemiştim. Öncelik tahıl vesaireden ziyade Suriye meselesi bir. Rusya ile olan görüşmeden bahsediyorum. İkincisi de, ikinci toplantı, e, önemli maddesi de Soçi'de e, şüphesiz ki Türkiye'nin bilhassa kışın karşılaşacağı, e, dünyanın karşılaşacağı enerji krizinden minimum sıkıntıyla çıkabilmek için Rusya ile yapılan enerji meselesi.
Sayın Küntay, bir virgül koyalım mı? Çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan uçaktan indiği bilgisini almıştık.
Buyurun.
Karayoluyla e, Ukrayna'ya doğru yola çıkacaktı. Şimdi uçaktan iner inmez Polonya'da e, karşılanmasına ilişkin de görüntüleri ekranlarımıza getirelim. O kareleri e, saat dokuzda Ankara'dan havalimanına hareket ve e, iki saat yirmi dakikalık bir uçuş sonrasında çekilen bir kareyi ekranlarınıza getiriyoruz. E, buradan da Lviv'e karayoluyla hareket edecek Cumhurbaşkanı ve beraberindeki heyet. O yolculuğun da karayolunun da yaklaşık iki buçuk saat sürmesi bekleniyor. E, on dört otuzda bir görüşme öngörülüyor Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski ile Potoçki Sarayı'nda. Ondan sonraki bütün görüşmeler, yani üçlü görüşme, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres'te de e, dahil olduğu görüşme de yine aynı sarayda yapılacak. Ve on altı otuz gibi üçlü bir ortak basın açıklaması yapılması öngörülüyor yine aynı sarayda, Potoçki'de. Ee, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu ziyareti günübirlik on yedi otuzda ki Ukrayna'nın saati bizden bir saat geri, oranın saatiyle on yedi otuzda karayoluyla yine havalimanına hareket edecek ve şu an ayak bastığı o havalimanından, Polonya'daki Rzeszów havalimanından tekrar İstanbul'a hareket edecek Cumhurbaşkanı Erdoğan. Türkiye saatiyle de yirmi iki otuzda İstanbul'da olması bekleniyor. İşte inişine dair tek bir fotoğraf, onu da ekranlarınıza getirdik.